Merhaba tüm Extra oyuncular, ben Extra Oyuncu nokta com'dan Mert. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun serisine başlıyoruz. Oyunumuz gördüğünüz üzere Dying Light. Hemen başlayalım. Konuşmayı birazdan yapacağım. Bu ara sahneyi izleyelim.
H U D activated. Commence briefing.
Approaching Harran.
Data on the subject, Kadir Suleiman, a local political figure hired to maintain order after the outbreak. His brother Hassan died in a disease-related incident before we were able to evacuate him. Suleiman blamed the G R E for Hassan's death. He stole a highly sensitive file which became his bargaining chip against the G R E, with instructions to publicize it if anything happened to him. Data on the subject, the stolen file.
Jump in ten seconds.
It details the incomplete process of synthesizing a cure for the virus. If implemented in its current state, the produced substance may be extremely toxic.
Now!
Also, the file contains full description of the virion structure. Any attempt to use it would result in countless lives lost. It must be recovered. Further information, current status. Suleiman sent the file to an associate unknown to us, with instructions to publicize it at his command at any time. To counter that, we instituted a citywide communication jam, preventing him from publicizing the file. Your G R E-issued radio can overcome that jamming. It is your lifeline. Do not lose it. Suleiman has since gone underground and begun using a different name. We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city. You are to find Suleiman and locate the stolen file in order to save mankind from a disaster of unprecedented proportions.
I told you that wasn't a normal drop chute.
Break his legs, then take him to Rais.
Back up! All of you!
Stop! Loud noises draw them. Fall back! Fall back!
Come on! We have to move!
Let's get him off the street.
Get the door open!
Tower, this is Jade. Get sickbay ready. Got a guy with a bad head wound and a bite on one arm.
Oh shit, Amir's hurt?
No. Amir is gone. But I'm bringing in someone who might still survive.
One of us?
We'll see.
You pinch him. You're scared. I'm not scared. Then pinch him. He blinked! What? He blinked again! What if he's a zombie? Ah! Zombie! Run!
Evet dostlar, bu e, ara sahnede, a, sahnede aksiyon dolu, sesini kısalım biraz daha. Bana sıkıntı olabilir çünkü. Ee, aksiyon dolu <clears throat> aksiyon dolu sahnede susmayı tercih ettim sizin için daha iyi olur diye. Süleyman, Süleyman, <laughs> Süleyman öyle diyorlar, aklımda öyle kaldı. Süleyman adında birini arıyoruz. Ee, iki tane ana grup varmış şehirde, Harran'da. Biri daha demin karşılaştığımız, biri de şu an bulunduğumuz mekandaki grup. Ee, <clears throat> öyle işte, biri öldü. Daha demin bizi kurtarmaya çalışırken. Şimdi de yanlarına gidiyoruz. İki çocuk geldi şuraya. Sen e, cimcikleme onu, yumruk e, yumruk değil de cimcikle sanırım, bilmiyorum. Öyle dediler, sonra bizi zombi sanıp korkup kaçtılar. Yürüyelim bakalım. Ee, oyunun iyi inceleme ve ilk bakış videosunu YouTube kanalımızda ve sitemizde bulabilirsiniz. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. No, F.
Hala korkuyorlar.
You sleep for three days like a dead man, then scare children? Off to a great start, thirty-one.
Where am I?
In paradise, can't you see? Okay, enough joking around. Head to room one ninety. The boss will brief you.
What do you mean, thirty-one?
Ask the boss.
üç gün aralıksız uyumuşuz ve çocuklar bizi zombi sanmış. Ee, numaramız otuz bir. Patronun yanına gidiyoruz.
thirty-one, that's your number.
Numaramızmış otuz bir. Konuşalım. Salma.
Excuse me?
Your number.
Özür dilerim.
You're the thirty-first infected.
Senin numaran otuz birinci e, enfeksiyon kapmışsın.
I'm the eighteenth. Everything is counted here.
Herkes sayılıyor.
One fewer doses of antizin. One more new infected. One more runner gone.
Birkaç koşucu daha gitti. Runner Amir'de daha demin ölen. Ee, Antizin bir tane daha azaldı.
thirty-one infected and only seven runners left.
Antizin de ilaç.
You died because of this guy?
Şimdi sevinmiyoruz, normal yani.
Fuck quiet. Now he's gonna get real
Ee, yukarı çıkıyor, yukarı mı çıkıyoruz? Yok, burada mı?
picked off one by one.
And you are?
Crane, uh, thirty-one.
otuz bir.
Oh, right. Um, how's your head?
My head.
Got it. Listen up. Until the boss says so, you are not on the list. So go talk to him A S A P and let's get things moving. Now, if you'll excuse me.
Bu doktor sanırım. Doktor. Ee, acilen git ve patronla konuş. O bir şey diyene kadar ben bir şey diyemem dedi. Headquarters. Burası da ana merkez. Zafer işte.
I'm looking for the boss. Is he in there?
Oh, you're thirty-one. Go on in.
Ee, Harran tamamen hayali. Onu dışarı çıkınca anlarız zaten. Patronun yanına gidiyoruz şimdi. Şu kapıyı kapatalım da. Heh. Şöyle yani elini hafif bir uzatmayla piş, piş, pişişik, pisişik güçlerimiz var herhalde. Patronla konuşalım bakalım. Geçmiyorum sinematikleri, izleyelim, hikayesini de öğrenelim oyunun.
Hey, I'm looking for the... Are you the boss?
What, am I too young? You got the problem with my age?
No, I... You wanted to talk to me?
That's better. Do you remember anything? Know where you are?
Yeah, I can, I can see this is some kind of shelter.
We call it the Tower. Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since.
Rahim adı.
Hunting airdrops, scavenging, and rescuing people.
Yeah, I, I wanted to thank that girl.
Good, because if not for her, you'd already be chewing somebody's knee bone. Your antizin was totally crushed, by the way. Only thing Jade could salvage was your radio.
Oh, great. So can I get that back, please?
Actually, I think I need it more than you do.
Believe me, pal, that's not the case.
Fine. Take it.
Kızdı. S- sinematik bitince anlatacağım her şeyi.
You know my runners put their lives in danger for guys like you. So now you take the antizin meant for someone else, and you won't even share your gear with us? I don't have time to deal with your bullshit. I've lost contact with one of our guys thanks to the fucked up radios we're stuck with. Do something for me, would you? I don't want to see you or your precious radio anymore, so go be useful somewhere else. We don't tolerate lazy assholes here in the tower.
Hey, be fair. I'm not, I'm not lazy. I'm just, hey, boss.
Save it. That last guy I mentioned, he's only on the thirteenth floor, but he might as well be trapped in a mine cave-in. Come back later.
Tamam. on üçüncü kata iniyoruz.
And I'm not the boss. Too young, remember? I'm Rahim.
Patron da bu değil. Rahim.
Brecken's in charge here.
Şimdi radyomuzu istedi, biz vermedik. Biz aslında devletin mi artık kimin yolladığı bilmiyorum. Güçlü birinin şehir dışından yolladığı biriyiz.
I'm not lazy.
Ee, Süleyman'ı arıyoruz.
Little shit.
Bunlar bilmiyor. Bizim identitimiz, e, kimliğimiz şu an saklı. Onun için de hani onlarla iletişime geçmek için de e, radyomuzu, telsizimizi vermiyoruz. Şimdi e, biz tembel, tembelleri sevmeyiz dedi. on üçüncü kata inip şu radyo kontağı kaybolmuş adama bakacağız.
Where do you think you're going?
thirteenth floor. I'm getting some stuff for Rahim.
thirteen? Shit. That's gonna be some dirty work.
Biraz kirli bir iş olacak diyor on üçüncü kat.
But we all got to pull our weight round here, huh?
Ay ay. İşte Harranlı tipi yok şunlarda. İşte bizim gibi yollanmışlardır bunlar diye tahmin ediyorum. Şimdi on üçüncü kata iniyoruz. Bakalım. Ve indik. Ve kirli bir yer görüyorsunuz.
Jesus. How many people died here?
Kanlı, zombili, bağırsaklı, bol bağırsaklı, sinekli. Çocuk var mı diye baktık ama neyse ki yok. Şimdi bizimkilerle konuşacağız. Büyüklerle.
Crane here.
Where were you? We've been waiting for your report.
G R E.
It's been over seventy hours.
I lost my radio for a while. Don't worry, my cover's intact. No contact with the tower's leader yet.
Kimliğim hala sıkıntısız.
Unable to confirm identity. I'm taking steps to blend in.
Acknowledged. Time is of the essence, Crane. Remember that.
There's, there's one more thing. I, I got bitten. I've shown no symptoms, but the people here say I'm infected.
Then you'd better get your hands on some antizin A S A P,
Isırıldık.
Help!
hadn't you?
Help! Somebody!
What the hell?
Şimdi o kaybolan adama gidiyoruz. Elimizde pipe'ımızla, e, borumuzla shift'le koşuyoruz. Şurada bir zombi var. Hemen de gitti.
Azıcık tekmeledik. Kapıyı açtık.
Jesus, you, you all right, man?
I cut my arm getting away from him.
Kolunu kesmiş.
Oh, God. You had to kill him, didn't you? <laughs> God damn it!
Kardeşi.
That was... That was my brother. I came down to see him and...
Easy, easy. It's all right now. I'll, I'll get help. Hey, Rahim, this is Crane. I'm down here on thirteen.
Rahim'i arıyoruz.
Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie.
Oh shit. thirty-one? You went after Mark? Is it... is it safe down there?
Şaşırdı.
Well, it's safe enough now.
Okay, don't move. I'm sending Lena downstairs.
Şimdi şu yardım isteyecek bizden.
Hold still.
Biz de vereceğiz.
Lena will be here any minute.
Gauze! You've got to find some gauze! Oh, and alcohol!
Gazlı bez istiyor.
Combine them. That will stop the bleeding.
Tamam, geçelim buralara.
I try to stay...
Gazlı bez ilk yardım yapacağız. Ee, şöyle loot da var. Şu haritada sağ üst köşede gördüğünüz sarılıklar loot. Gördüğünüz gibi bu odadaki loot'u topladık. Her loot olan e, oda sarıyla belirtilmiş. Onlardan alalım. İlla ki yakın bir zaman içinde işimize yarar. Ben buraları oynadım biliyorum. İlk incelemeyi, ilk bakışı çekmek için oynamıştım buraları. Bilgim var onun için. Burayı da hallettik. Şurada bir yerlerde bir şey olması lazım. Bunları yapmadım ama lootları ha. Tabii elektronik var. Ee, ne var? Ha böyle e, büle. Büle onu dışarıda anlatırım ya. Şimdi nerede bu? Yorulduk gördüğünüz gibi. Çok ateş şey yapınca. Hah, buldum. Gel buraya. Hadi be, hiçbir şey yokmuş. Tamam neyse, burada bir şey bulamadık yani. Bir de şurada mı var? Burada da varmış ha. Bunu görmedik. Bunlar önemli. Bu odayı da hallettik. Şurada bir şey var. Aha. Kapatalım kapıyı, açık durmaz. Ceyran yapar. Üşütürüz falan. Cırcır olmayalım bir de zombilerin ortasında. İşimiz iyice pisleşir. Ortam iyice çirkin hale alır. Şuradan alkol alalım.
Okay, I think that's everything I'm gonna find.
Ee, şimdi yeni bir eşya craftlayabilirsiniz diyor.
Let's give this a shot.
Envantere gir diyor. L'ymiş, I değilmiş. Envanter, aa, blueprints, medkit ve e, medkit'i yaptık. Craft ettik. Okey. Şimdi e, adamın yanına gidip kullanalım.
Baya kötü.
Okay, who's hurt?
He's bleeding pretty bad.
Let me see him. Gauze and alcohol, huh? Pretty primitive, but it'll work.
Tabii ki de işe yarayacak.
Thanks for the help. I'll take care of him from here.
Ben teşekkür ederim. Bundan sonrasında ben alırım dedi. Seviye geldi.
thirty-one. Not bad for a new guy. Perhaps I misjudged you.
I just want to help out and repay you guys for what you did for me.
Evet, beni yanlış yargıladın.
Well, good. Come find me, and we'll talk about how you could do that.
Gel beni bul dedi. Biz de gidip bulalım onu. Gel beni bul dedi. Şimdi gidip Rahim'in yanına çıkalım. Merhaba dayı. Ee, neymiş buraya? Bizlik bir yer değil anlaşılan. Bisiklet falan filan. Bizi çok ilgilendiren şeyler yok açıkçası. Anladığım kadarıyla daha illaki görürüz. Bakalım burada açılmıyor. Hemen şuraya girelim. Şu adam da çok şey ya.
All right, taken care of. Piece of cake.
Soldaki.
What else you got for me?
Well, let me think.
Rahim, you are just smart enough to be dangerous, you know that?
Düşüneyim diyor.
Omar told me about your plans for the nest.
Ömer.
Explosive charges? Really?
What? Explosives?
Oh, please.
I never said that.
You can't tell a convincing lie to save your life.
Kardeş abla ilişkisi var şu an.
I know what I'm doing.
Ablası sağdaki Jade.
You think you can't die?
Rahim de kardeş.
You're not my mom.
No, I'm not. Our mom's dead. So you might want to be a little nicer to me since I'm the only family you have left.
Annemiz öldü. Bana onun için daha kibar davranabilirsin.
Especially now that Amir's gone.
Özellikle Amir gittiğine göre.
You're Jade, right?
Jade'sin değil mi?
I just wanted to thank you for what you did for me and tell you how sorry I am for your loss.
Evet. Sana teşekkür etmek istedim falan filan. Kaybın içinde üzgünüm.
I owe you and Amir my life.
Yeah, you do. You want to return the favor? Keep my dipshit brother from killing himself. No explosives, Rahim.
Rahim üzüldü. Üzülme yavrum, üzülme.
So,
So, is that enough? Do I get to talk to Brecken now?
first, go change your clothes. I left some new ones for you in your room. You're in one ninety-four.
Something wrong with what I'm wearing?
You need something that fits the job Brecken wants you to do. Call me when you've changed.
Brecken bize bir iş uygun görmüş ama onun için kıyafetlerimiz uygun değilmiş. Biz de gidip cicilerimizi değiştireceğiz. Yeni ciciler alacağız kendimize.
Biz runner olacağız, koşucu. Şurada gördüğünüz gibi kıyafetler var. Okey. Hold'muş. Fresh, taze, temiz kıyafetler. Okay, back. Player stash. Bunlar bizim mi? Storage yok, al bunu.
Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken?
Envanterimizde dursun.
Not so fast, thirty-one. If you're going to earn your keep, we have to find out if you've got the skills. So get your ass up to the gym.
Jim? What are you talking about?
It's on the top floor.
Şimdi
Just a couple flights up.
bir tutorial bölümü var. Onu yapacağız ama bu bölümde değil. yirmi dakikayı bulduk. Çok fazla uzun olmasına gerek yok sanırsam. Ee, arkadaşlar Dying Light'ın ilk
Zombies like computers.
bölümü böyleydi. Şöyle çok da aşağı inmeyelim de oradan hemen çime alırlar bizim. Şurada e, bisiklete bakarak bisiklet bisiklet bisiklete bakarak e, bu bölümü sonlandıralım sevgili dostlar. E, her salı zombi gününüz olsun. Her salı Dying Light'ı Extra Oyuncu YouTube kanalında ve e, w w w nokta extra oyuncu nokta com sitesinde bulabilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. E, bu kadar. Bay bay.